Amanin, amanin. Mektubun yenice geçti elime. Selamını duymak yetiyor kardeş. Dağ başı bir çarık esküttüğümüz bozdağlar gözümde titiyor kardeş. Kardeş, Hamburg'un yolları asfalt. Adamların kafaları sıfır numara tıraşlı. Afyon içiciliğe, itliğe, manyakla Türken Raus, Türken Raus diye bağırıyorlar. Heh. Ulan ne oldu da değişti devran? Çok değil, yirmi beş otuz yıl önce bizi bandoyla karşıladılar. Bunca yıl gavurun pisliğine uğraş, sonra sana düşman gibi baksınlar, ataş verip düneyini yaksınlar, adamın ağrına gidiyor kardeş. Kardeş, vakti geçmiş Almanya'nın. İrecebe söyle havası itmesin. İneğini danası neyi satmasın. Gavurun parası kıymetli emme iliğini sömürüyor adamın. Kel Musa'nın Abdullah'ı bildin mi? Büyük kız gavura kaçtı diyorlar. Adı Hans mıymış neymiş, sarı bir oğlan. Abdullah düştükçe düştü diyorlar. Hayat bu gavurun sürdüğü hayat. Bizimkisi gün tüketmek, ne edeceksin? Onlar gibi yaşamaya kalktın, ee, kendinden öteyi düşünmeyeceksin. Bizim fabrikada bir Alman var, Klaus. Çok iyi kardeşim olsun. Bazı iş çıkışı bize geliyor. Yemek sarımsaklıysa yemiyor. Yemekte sarımsak olmaz mı kardeş? Bazı gıcık Almanlar çıkıyor. Sırtını dönüyor, burun büküyor. Diyor, Hör Türk, siz çok kötü kokuyor. Çöpçü, gül kokacak değil ya kardeş.
Bu Almanlar çok acayip bir millet. Yere tükürene bağırıyorlar. <laughs> Yetmiyor Polizei çağırıyor. Adamın kulesi geliyor. Kardeş, bir Mercedes aldım. Kırmızı. Gayli tuvalete yayan gitme yok. Çatlasın elleme muhtarın kızı. Ee, başı güverdi gede Salih'le evlendi de haspam. Her yerine komazdı bizi. Orada ne var ne yok. Havalar nasıl? Ekin ne, koyun ne, kuzular nasıl? Sen nasılsın Mehmet, Fadime nasıl? Selamı selama eklerim kardeş. Tez elden bir cevap beklerim kardeş. Tez elden bir cevap beklerim kardeş. Oynayın oynayın. Ama ne?